Merhaba arkadaşlar. Bugün Esaret dizisinin merakla beklenen 431. bölüm fragmanını hep birlikte inceleyeceğiz. Fragmanı izlerken aklıma takılanları, sosyal medyada gördüğüm yorumları ve kendi tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle şunu söylemeliyim ki, fragman yine oldukça heyecanlı sahnelerle dolu. Orhun'un gerçekleri öğrenmeye yaklaştığını görüyoruz. Hira bir yandan gerçekleri saklamaya çalışırken, diğer yandan da Orhun'un şüpheleri giderek artıyor. Acaba Orhun, Sahra'nın kendi kızı olduğunu ne zaman anlayacak? Sosyal medyada bu konuyla ilgili birçok teori var. Kimi izleyiciler DNA testi yapılacağını düşünüyor, kimileri ise Afife'nin bir şekilde gerçeği itiraf edeceğini tahmin ediyor. Bence de DNA testi ihtimali oldukça yüksek. Fragmandaki bazı sahneler Orhun'un bu yönde adımlar attığını gösteriyor gibi. Hira'nın Orhun'dan gerçeği saklamasının sebebi Orhun'un Sahra'yı ondan alacağını düşünmesi. Afife'nin de kendi sırrının ortaya çıkmasından korktuğu aşikar. Bu durum dizideki gerilimi daha da artırıyor. Peki gerçekler ortaya çıktığında Orhun nasıl bir tepki verecek? Hira'ya kızacak mı? Yoksa durumu kabullenip kızıyla yeni bir başlangıç mı yapacak? Bu soruların cevabını merakla bekliyorum. Sosyal medyada Hira'nın ölümüyle ilgili de bazı yorumlar gördüm. Açıkçası bu ihtimal beni oldukça üzüyor. Hira'nın diziden ayrılması hikayeye büyük bir darbe vuracaktır. Umarım senaristler böyle bir karar almazlar. Eğer böyle bir durum yaşanırsa Hira'nın Sahra'yı Orhun'a emanet etmesi oldukça duygusal bir sahne olacaktır. Fragmanın bir diğer dikkat çekici noktası ise Aziz ve Elif arasındaki ilişki. Aziz'in Elif'e olan duygularını itiraf etmekte zorlandığını görüyoruz. Ece'nin ise bu ilişkiye engel olmak için elinden geleni yapacağı anlaşılıyor. Umarım Ece'nin kötü planları suya düşer ve Aziz ile Elif mutlu bir birliktelik yaşayabilirler. Ece'nin Elif'e zarar verme ihtimali beni endişelendiriyor. Umarım senaristler bu karakterleri daha fazla yıpratmazlar. Sonuç olarak Esaret'in 431. bölümü oldukça heyecanlı geçecek gibi görünüyor. Orhun'un gerçekleri öğrenmesi, Hira'nın kaderi ve Aziz ile Elif arasındaki ilişki dizinin gidişatını önemli ölçüde etkileyecek. Sizler de fragmanla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.